Arkadaşlar bugün buradaki şans blok ağacını kırıp şu ilerideki adaya gidip hazinemizi alacağız arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde ağacımızı kırmaya başlayalım. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan taş çıktı ve bir tane elitre çıktı. Kömür çıktı arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım. Aa, bu ne lan? Kartomadan çıktı. Oha, bir vuruşta öldü. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar kırmaya. Bundan ne çıktı? Bundan bir şey çıkmadı. Burada şu gelen blokları mesela 64 tane taş gelmişti ya arkadaşlar. Onu şey için kullanacağız arkadaşlar. Odaya hazinemizi almak için gideceğiz. Burada serseri köylü çıktı ama aşağı düştü kesin arkadaşlar. Tavuk çıktı bir tane. Bakalım hızlı bir şekilde kırmaya devam ediyoruz. Aa, koyun çıktı. Bakalım koyunumuza aynı zombi çocuğa benziyor. Neyse devam edelim arkadaşlar kırmaya. Hadi bakalım şöyle. Burayı da kıralım abicim, tamamdır. Bir şey çıkmıyor abi. Bir şey çıksın abi. Çok güzel şeyler çıkmış. Ben onları aldım mı? Bir saniye. Ben onları aldım mı? Aa, almışım abi. Abi bunlar çıkmış. Biz bunları giyelim arkadaşlar. Şunu şöyle takalım. Bunu da takalım arkadaşlar. Tamamdır. Elmas zırhı olduk arkadaşlar. Elmas kılıcımızı da alalım. Biraz da yemek geldi arkadaşlar. Yemekler işimizi görür. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle kıralım bakalım. Daha fazla neler çıkacak arkadaşlar. Bu arada daha fazla böyle eğlenceli videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın abicim. Şöyle ne çıktı abi? Demir zırh çıktı. O bize ihtiyacımız yok abicim. Tamam, devam edebiliyoruz kırmaya. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ne tarz böyle mini game'leri istiyorsunuz? Onu da yazabilirsiniz. Mesela böyle ne lan? Oha! Yıldırım düştü. Yani böyle şans blok kırma gibi bu tarz videoları ister misiniz arkadaşlar? Yani abi in aşağıya, bu serseri köylü. Tamam, bunu alalım abicim. Aa, envanterimiz mi dolu? Abi bizim envanterimiz dolu. Hemen o zaman arkadaşlar biz bir envanter düzenlemesi yapalım. Kömürleri atalım abi. Kömür neymiş böyle? Bunları atalım abicim. Bunlar bize gereksiz. Zaten acıkmıyoruz abicim. Oku attık ama sıkıntı yok yani. Bunu da atalım abicim. Ölümsüzlük totemimiz kalsın. Kılıcımız kalsın. Ne olur ne olmaz. Bunları atalım abicim. Bunları at. Demir zırhı ihtiyacımız yok. Zaten biz şeyiz abicim. Elmas zırhız. Tamamdır. Şunu da at abicim. Ha. Tamamdır. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Şöyle bunu da atalım. Bunu da atalım. Bunu da atalım. Kartopunu da atalım. Elitreyi de atalım abicim. Tamamdır. Bunu da atalım. Bunu da atalım. Tamamdır arkadaşlar. Gerileri kalsın. Kalsın yani 4 tane şans bloğumuz var. Şimdi şöyle bakın kırmaya devam edelim. Aa, ne çıktı abicim? Tekrardan abi kitaplarla doldu envanterim ya. Üf. Kitaplar ne işimize yarayacak ki? Hemen onları arkadaşlar bir deşifre edelim envanterimizden arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Bunları atalım abicim. Bunlar bize çok gereksiz abicim.
Şöyle at oğlum, at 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 at. Hadi abi, hadi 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 hadi. Tamamdır. Bunları attık. Devam edebiliriz kazmaya arkadaşlar. Az kaldı şans bloklarımız. Şöyle. Tamamdır. Tuğla çıktı abicim. Tuğlalar lazım olabilir. Tamamdır. Tavuk çıktı. Bu ne lan? Aa, bu ne? Çok değişik bir şey çıktı. Ana çok değişik. Lan! Bu ne? Abi çok değişik bir şey çıktı ama neyse. Hadi bakalım kırmaya devam edelim arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Neler çıkmaya devam edecek arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Çok güzel abicim. Güzel şeyler. Güzel ilerliyoruz şu anda arkadaşlar. Tamamdır. Ağacımız bitmek üzere bu arada arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Buraları da alalım. Buraları da böyle koyun çıktı abicim. Şunu kıralım. Bunu da kıralım abicim. Tamam, şuradaki gelmedi ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bize neler geldi? 64 tane toprak, o geldi, o geldi. Üf, tamamdır arkadaşlar. Adaya gitmek için bayağı bir malzememiz oldu. Şu hayvanları atalım abi. Maalesef atmak zorundayız. Tamamdır, bunları alabiliriz. Neyse boş verelim onları. Şimdi adaya yol yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle temelimizi atalım arkadaşlar yavaştan. Hadi bakalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yani şu anda bakıyorum ki hala çoğunuz arkadaşlar video like atmamışsınız ve kanalımıza abone olmamışsınız arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Ailemiz büyüsün arkadaşlar. Ailemiz büyüyor. Sizlere çok teşekkür ederim ailemizi büyüttüğünüz için arkadaşlar. Birlikte çok güzel, çok tatlı bir aile olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi buradan ne kadar kaldı abi? Üf üf, yaklaştık yaklaştık, tamam. Vallahi bloklar bile artar bizde arkadaşlar. Hazine ne bu arada arkadaşlar? Gerçekten bilmiyorum hazinenin ne olduğunu. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğlenceli bir video olacak. Şöyle tamamdır. Abi az kaldı. Yetişiyoruz adaya arkadaşlar. Şöyle geçelim, tamamdır. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar adaya geldik. Şöyle yolumuzu çekelim. Tamamdır, vallahi tuğlalar bile toprak bile arttı arkadaşlar. Evet, burada da bize tuzağa düşürmek için lav koymuşlar. Sandığımız var, sandığımızı açalım. Abi hazinelere gel. Üf, bunları alalım arkadaşlar. Zengin olduk, zengin. Hadi bakalım bunu da alalım abicim. Bunu da alalım. Tamamdır, çok güzel oldu. Zengin olduk. Eğlenceli bir mini game videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz mini game'ler gelsin mi yorumlara yazın. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi, ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.